Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu sıralar sosyal medyayı sallayan bir konuyu biz de siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Survivor Extra yorumcularımdan Furkan Dede'nin Dora için yaptığı benzetme ayrıntılarına geçmeden önce Furkan Dede'yi sevenler ve destekleyenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. En güncel bilgilerden ilk haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haberimizin ayrıntılarına geçelim. Survivor Extra sunucusu ve yorumcusu Furkan Dede'nin Dora'yı vahşi bir saldırgan olarak tanımlaması, Pitbull'a benzetmesi sosyal medyada çok konuşuldu. Birçok izleyici Furkan Dede'nin yorumlarında objektif olması gerektiğiyle ilgili tepki gösterdi. Siz Furkan Dede'nin yorumları hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizimle düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.